Eskiden var ya, şimdi pek kalmadı. Damak gibi oluyor. Onu gusülde çıkartmak gerekir. Takma dişler. Onu gusülde çıkartıp altını yıkamak gerekir. Niye? Guslün farzı üçtür. Ağız, burun, tüm beden. Guslün farzı üç. Şafi'de ağzı burnu yıkamak farz olmadığı için onlarda çıkartmak şart değil. Hanefi'de farz olduğu için o dilinle oynattığında lakadak böyle çıkıyor. O dişi çıkartmak gerekiyor gusülde. Namaz abdestinde ağzı yıkamak, buruna su vermek, mazmaza ve istinşak dediğimiz şey sünnet olduğundan o dişi çıkartmak lazım gelmez. Abdest tamamdır. Bu dilimizle o damak yapılan komple dişi çıkartmanın hükmü. Bir de takma diş var. Bende de var. Ondan sonra dolgu var ve implant var, vidalı diş var. Bunları abdestte veyahut da gusülde çıkartmak veyahut da abdestle gusullü taktırmak veyahut da kadınların adetli olmadığı zaman da taktırması gerekmez. Yani kadın soruyor, ben adetliyken dolgu yaptırabilir miyim? Adetliyken implant diş taktırabilir miyim? Adetliyken takma diş, sabit diş, yani takma diş dedim, o damaklı böyle çıkan değil. Sabit ağızda duruyor, hiç çıkmıyor. Onu adetliyken taktırabilir miyim? Veyahut da bir insan cünüpken taktırabilir miyim? Evet, bunları yaptırabilir. Onlar vücudun bir parçası haline gelmiş oluyor. Vücudun bir parçası haline gelmiş oluyor. Tıpkı mesela diyelim kolun kırıldı, ayağın kırıldı, işte platin takıyorlar. Şimdi ne yapacaksın? Platini gusullüyken mi taktırman gerekiyor? Bir kadın adetli olmadığı zaman mı o platini taktırması gerekiyor? Yok. Dolayısıyla ondan ne oluyor? O platin vücutta duruyor. Vücudun bir parçasıymış gibi oluyor. Onu tekrar gusullüyken veyahut da adetli olmadan temizken taktırman, diş şeyini yaptırman gerekmiyor. Vücudun bir parçası olmuş oluyor. Fetva budur.